Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün mobil oyunlar serimize devam ediyoruz. Bugün Ozan'ın Laneti adlı bir korku mobil oyunu oynuyoruz. İsimden anlayacağınız üzere arkadaşlar, oyun Türk yapımı. Ozan'ın Laneti isimli oyunumuza oyna diyerek başlıyoruz. Evet. Bilgisayar odasını bul ve yardım iste. Görev. Aman Allah. Ozan'ın laneti. Selamun aleyküm. Niyetim rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil, olayı anlatıp gideceğim. Bir saniye. Aman Allah'ım, kapı açıldı, rüzgar. Kesinlikle rüzgar olmalı. Evet. Merhaba. Bu adam ne güzel nefes alıyor. Saklanma. Oğlum oyunda saklan. Bak bu tarz oyunlarda saklanma varsa arkadaşlar, bilin ki hapı yuttu. Yani sizi kovalayan bir tane manyak psikopat vardır oyunda. Şu ana kadar bir şey kovalamadı ama çıkacak gibime geliyor. Ne oluyor lan? Kapı kilitli. Tamam. Burayı kapıyı kırmışlar. FBI open up yapmışlar buraya arkadaşlar. Güzel. Ondan sonracığıma burada bir şey yok. Burada dolap. O ses neydi lan? Neyse. O neydi lan? Bir şey koştu. Oh. Evet. Küçük bir koşan bir siyah kapşonlu biri gördüm he. Ay korktum. Siyah kapşonlu birine benziyordu. Görmediniz mi? Ben gördüm. Lan! Ne oluyor lan? Oğlum ceset düştü. Yok oldu şimdi. Ceset geldi. Pat pat pat. Fuy! Gitti. Ondan sonra. Bu adamın nefes alıp vermeleri beni benden alıyor ha ya. Abi buraya da kırmışlar. Daha demin burada ceset çıkmıştı. Bu ne? Anahtar. Anahtar alındı. Bilgisayar odasını bul ve yardım iste. Dur, bilgisayar odası neresiydi ya? Şurada bir oda var. Aa, buradaki şeye düşmüş. Nereye korkuyorsun? Buna korku mu diyorsun? Biz daha ne korku oyunlar oynadık. Ödümüz kopmadı. Bunda da kopmaz da. İşte bilgisayar odası bu mu? Evet. O ne abi? Facebook mu? O ne lan? Kapşonlu dayı mıydı lan o? Abla mıydı?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aa. Levye. Lan nereye gidiyorsun?
Yeah, we don't want to do anything to scare your children.
Ne oluyor?
That's the last thing we want to do. We don't want to scare anybody.
Aha olamaz. Bir 4 adet mum bul ve 4 odada yak. Oh my god. Niye böyle gerilim müziği verdiniz? Ne oluyor lan? O neydi? O ne lan? Polisler ölmüş. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu ne? Bu ne? Büyücü. Büyücü yakarım da bana dalmıyor. Dostum mu acaba? Dost canlısı galiba. <laughs> 4 adet mum. Mumunuz var mı? Mum arıyorum da. Büyücü yakınında diyor. Arkadaşlar. Büyücü yakınımda. Çıktım. Oğlum polis amca gitmiş ya. Polis amca, polis amca. Mum var mı mum? Mum yok. Bu oyunda mumlara ne yaptınız? Mumlar nerede ki? 4 adet mum bul. Abi büyücü geliyor. Dur. He, saklandım. Şimdi. Burası neresi? Burası neresi? Büyücü yakınında. Büyücü bug'a girdi. Büyücü. Büyücü bug'a girmeme ateş ediyor. <coughs> Kilitli dolapları levli. Şimdi mi söylenir bu? Şimdi mi söylenir hocam? Kilitli dolap mı varmış bu arada? Oğlum ya. Biraz kısık sesim. Aha! Koşuyor! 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 Koşuyor!
Ödüm koptu lan. O nasıl koşu? Adam çok varını yokunu basıp bana geliyordu. Dur bir dakika. Kulaklığı çok iyi ondandır. <laughs> Tamam. Şimdi bu çok güzel yapmış oyunu. Çok beğendim bu arada. 10 numara 5 yıldız. Helal olsun. Bu ne? Oha, levyeyle açıyor. Adam bunu levyeyle açana kadar büyücü benim üstümden geçer. Öldüre öldüre. Gene öldük. Evet. Başaramadık abi. Neredeyim ben? Oo, buradan başlatıyor. Oğlum benim şu dolabı açmam lazım. Ama şöyle bir şey diyeceğim. Dolabı açma süresi çok uzun. Eğer yapımcı izlerse bu videoyu, bunu birazcık kısalsın. Çünkü yani ben bunu açarım ama büyücüye iki defa yakalanırım. Bak neyse geçti de. Aynen. Tamam gitti. Hadi bismillah. Oğlum daha 4 tane mum bulacağım bir de. Mum yakıp bir de odada yakacağım bunları. Ha. Açtım. Aa, 4 tane mum aldım. Çok iyi. Şimdi ben bunları nasıl odaya koyacağım hocam? Hangi odada koyacağım? Kafamda deli sorular. Şimdi bir yerde AMNO yapacağız ama nerede? Büyücü yakınında. O büyücü beni burada bulamaz. Ha, bu buralara girmiyor. AMNO. Do re mi. Bir dakika. Aha burada abi, burada silah var lan. M4 silah var orada. Oğlum alıp büyücüyü mü tarayacağım? <laughs> Çok komik olmaz mı? Abi bir yerde AMN yapacağız da yapamıyoruz. Yapacak yeri anlayamadım. Burada mı yapacağız? Yok. Nerede yapacağız hocam? Burada mı yapacağız? Abi 4 odada mum yak diyor. Nasıl yakacağız? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Hocam ben mum nasıl yakabilirim burada? Büyücü kardeş, mum yakmak istiyorum ama. Nasıl yakabilirim?
Allah Allah. Allah Allah. 4 odada mum yak. Yakayım kanka da. Yaktırmıyor. Saklanma tuşu çıkıyor. Okey. Abla var ya, varı yokuyla bırakıp koşuyor bana doğru. Neyse dur. Hocam AMN yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Ayıptır sorması. Ara bir araştırmalara göre korku filmi izlerken en çok gülen millet Türk milletiymiş. Korku bizim özümüzde var. Vallahi var. Vallahi var. Bu konuda artı bilirim. Hocam ben bu işi anlamadım ama. Mum var dediler, geldik aldık. Dayı ne yapıyorsun? Başaramadık. Bu oyunda ya burada bir sıkıntı var mum konusunda veya benim yapmam gereken bir şey var. Ben onu bulamıyorum şu anda. Ozan'ın laneti vallahi çok fena oldu şu anda. Polis amcayla bir şey mi yapacağız diyeceğim. Polis amca da nasıl polis amca abi? Yarısı şey. Burada silah var. Adam koşuyor ama koşamıyor. Çok komik değil mi? Evet. Koşmaya çalışıyor ama koşamayan bir tane büyücümüz var burada ama işte yapacak bir şey yok. O zaman bu oyunu durdurma şeyi de yok bu arada. Pause, evet, pause tuşu da yok. Zaten oyun daha yeni çıkmış, gelişmekte olan bir oyun. Mum koyma olayına, yani mumu aldım ama mumları odaya nasıl yakacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Belki gözümden kaçan bir nokta olmuştur ama oyunu ön inceleme olarak, yani oyunu tanıtmak istedim. Siz de Google Play'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz oyunu arkadaşlar. Açıklamaya linkini bırakacağım. Güzel olmuş. Türk yapımı olarak hoş bir oyun olmuş ama geliştirilmesi gereken bazı noktalar var. O noktaları da geliştirebilirse eğer bence güzel bir oyun olur diye tahmin ediyorum. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Yine bu tarz korku oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Ozan'ın Laneti adlı bir oyunu oynadık sizlerle birlikte. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.